Hepinize, hepinize merhaba çekiklere. Bugünkü videomda e, ikizimle bir çekiliş yapacağım. E, şu şekilde çekilişimiz. İlk öncelikle e, çekilişimizin ilk kazanına burada gördüğünüz bebek sırlar ayıcığını vereceğim.
Verir misin ne olur?
İkinci kazanana ise burada gördüğünüz bebek umut ayıcığını vereceğiz.
Eğer izinsiz alırsan ben de senin izinlerini kabul etmem.
Son ve üçüncü kazanana ise burada gördüğünüz bebek Work of Heart ayıcığını vereceğiz. Tabii bunu e, bu çekilişe katılmak için bazı şartlar var. Birincisi e, benim ve e, ikizimin kanalına abone olmak. Zaten ikizimin kanalının e, kanalını e, kanalı yorum yapacak benim diye. Ben onu beğeneceğim, sabitlemiyorum. E, beğeneceğim. Oradan görebilirsiniz. E, ismini de yazarım. Etikete, etiketleyebiliyorsam da etiketlerim. E, ve bu e, abone olmak, bir de like atmak. Sonra yonimizi takip etmek bizim. Benim yonim bu şekilde. İkizimin yonisi ise bu şekilde. Ee, ve sonuçlar ben yüz elli abone olunca, ikizimin kanalı ise seksen abone olunca açıklanacak. Bugünkü videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.